Herkese selam. Bu videoda birazcık sizinle dertleşeceğim. Son zamanlarda sıkıntılı birkaç bir şey yaşadığım için cildim mahvolmuş durumda. Ki ben zaten bir şeye azıcık üzülsem anında sivilce çıkaran birisiyim ne yazık ki. Yaşadığım birkaç şeyden dolayı da son iki üç haftadır yüzümde aşırı derecede sivilce çıkmaya başladı. Şu an yüzümün her bölgesinde sivilce var diyebilirim. Videonun başında zaten çok kısa bir şekilde gösteriyorum. Sanırım iki hafta buraya da video atmadım ve hiç makyaj yapmadım. Okula giderken bile asla makyaj yapmadım. Çünkü hiçbir şey o kadar içimden gelmiyordu. Ama sonra bugün toparlanmaya karar verdim. Bir makyaj yapıp dışarıya çıkacağım. İlk sorunum tabii ki de şu anki dönemimde bu cildimi geri nasıl eski haline getirebilirim? Kendime yeni bir cilt bakım rutini oluşturacağım tekrardan. Bunu isterseniz sizlerle de paylaşırım. Bu videoda kullandığım ürünleri nasıl kullandığımı vesaire söyleyemiyorum. Çünkü bu platformda videolarımın saniye sınırı oluyor ve hepsini anlatmak için bir sürem olmuyor. O yüzden ürünleri tek tek anlattığım videoları tercih ediyorum, detaylı olması açısından. İki gündür zaten düzenli video atıyorum ve atmaya da devam edeceğim. Bu sefer tekrar bırakmayacağım burayı. Sizler de benden ne tür videolar istediğinizi yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Örneğin simli glosslar isteyebilirsiniz, simsiz glosslar, elimde olanları gösterebilirim veya uygun fiyatlı ürünlerden öneriler yapabilirim. Aynı şekilde yüksek fiyatlı. Sizler bana yorumda belirtirseniz ben o videoyu çekip atmaya çalışırım. Sizleri seviyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın.